Fav ikilim geldi.
Git.
Ya Rabbim yaradan Allah'ım la.
Ha, git.
Ha, ne oldu acaba? Elleme lan şunu. Niye elliyorsun onu sen? Allah'ım ya Rabbim karı başladı. Eyvah biz nah
Abla kahkaha atarken devam ediyor bir de.
gideriz anasını satayım akşamın körü. Elim kalın karıştı. Nereye koyacağım? Sinyal mi vereceğim? Allah'ım her şeyi çalıştırdım lan. Ne oluyor? Aa, anasının bak.
Anasının AA5, bip.
Eyvah eyvah biz nah gideriz. Nah giderim ben. Aa! <laughs> Lan,
Şanzıman ve marş motoru için bir dakikalık saygı duruşu.
lan karı yapmasana, deli misin nesin lan? Allah'ım yarabbim ya.
İzlerken bile çıldırdım.
<laughs> Allah'ım kurban olduğum yaradan Allah, ben bu karıyı sevsem mi üzülsem. Karıcığım yapma. Anasının Allah'ım ya Rabbim karı dur da. Gideceğim ya. Aha geri gidiyor araba. Allah'ım tek...
Aha geri gidiyor araba.
Ay, karıcığım dur kurban oldum. Düz takarken geri evi gireceğim şimdi. Evin içine gireceğim arabayla. Dur kız bir gidem yani istediğim yere.
Adama helal olsun, vallah çok sabırlı birisin abicim.
Anasını gari be de giden. Aa aşkım.
Aha aşkım çaresizlik.
Ne bok yedi mi de bilmedim. Dursana ga. Allah'ım yarabbim arabayı çalıştırmadım ya. Arabayı bile diyemedim daha dur.
Adamın sinirden Türkçesi kaydı.
Allah'ıma kurban oldum Allah yaradan Allah. Allah ne yapıyorsun karıcığım sen?
Sanayici Mahmut Usta mutlu.
Gitsene. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gideceksin? Ölüyorsun ya. Orayı göreceğim, burayı göreceğim. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye elleyip durma. Sinirime gülüyorum ha. Elleme lan.
Kız arabanın motorunu mahvettin, aç kapa aç kapa.